Herkese merhaba, Yılmaz ben. Bugün bir otomobil tutkunu olarak gönülden bağlı olduğum bir markaya geldik. Benim de satış bölümünde yıllarca çalıştığım İzmir Surtaş Opel bayisindeyiz. Kariyerine 4x4 aktarma seçeneği sunan bir SUV olarak başlayıp bugün çok tarz bir crossover'a dönüşen Mokka'nın yeni kasasını inceleyeceğiz. 2012 yılında Opel Mokka ilk çıktığında yüksekliği, tarzı, tasarımıyla birlikte çok sevildi. 2016 yılında X ailesine katılacağını açıklayan Mokka maalesef 2019 yılında üretimini durduracağını açıkladı. PSA çatısı altına giren Opel, Mokka'yı tekrar üreteceğini duyurdu. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü casus fotoğrafları çok ilgimizi çekti. Her zamanki gibi tasarımdan başlayalım. Benim aracı önden baktığım zaman önce dikkatimi çeken siyah kaputu ve Insignia'dan alışkın olduğumuz kaputtaki o güzel çizgisi. Retro duran bu farları sportif tamponuyla birlikte ve yenilikçi ön panjuruyla birlikte araç önden her şekilde çok güzel gözüküyor diyebiliriz. Araca yan profilden baktığımızda benim önce dikkatimi çeken çamurluklardaki bu dodikler. Crossover bir araç olduğu için açıkçası bu dodikler hem yakışmış hem spor bir hava katmış. Tavandaki ve kaputtaki siyahlığı tamamlaması adına elmas kesim jantların da siyah renkte olması güzel gözüküyor. Yine benim bu araçta şöyle bir detay dikkatimi çekti. Aracın C sütunundaki çizgi Opel'in o efsanevi mini'indeki Adam'la benzerlik gösteriyor. Mokka'ya arkadan baktığımızda kendinden aerodinamik bu spoiler'ı, girintili bagajı, yenilikçi yüzündeki LED stopları, girintili bagajındaki Mokka yazısının da Opel'in yenilikçi yüzünden olduğunu söyleyebiliriz. Tamponun spor duruşu, egzozlarının da aktif oluşu ayrıca hoşuma gitti. Araca arkadan değindiğimizde bir de bagaj hacminden bahsetmek istiyorum. Bagaj crossover B segment bir araç için bence yeterli. 350 litre bir bagaj hacmi var aracın.
Bu size küçük geliyorsa yine Opel'de Crossland ve Grandland modellerine de bakabilirsiniz. Aracı dışarıdan genel olarak özetlemem gerekirse konsept bir araçla birlikteymişiz gibi duruyor.
Yılmaz'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Yılmaz'cığım.
Hoş bulduk Sercan'cığım. Sercan, ben otomotiv sektöründe çalışırken yıllarca satış şefliğimi yapmış çok değerli bir kardeşim. İlk sen de ona keza satış sektöründen çok çok değerli bir arkadaşım. Bugün buraya Mokka'nın yeni kasasını incelemek için geldim. Ben satış sektöründeyken de iki farklı eski modelini de satma fırsatı yakaladım. Yeni kasasını ayrıca merak ettim. Resimlerden gözüktüğü kadarıyla beni çok heyecanlandırdı.
Genel olarak herhalde çok beğendin aracımızı.
Opel bende bir tutku veya eski markam olduğu için söylemiyorum. Çok beğendim.
Ben de tecrübelerine dayanarak sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Yıllardır bu sektör içerisindesin, birçok araba sattın. Sattığın araçların arasına göre değerlendirirsen ya da çevrende gördüğün araçlara göre değerlendirirsen son yeni mokkamızı nasıl buldun? Wow dedin mi mesela?
Klasik otomobil çizgisinden bir kere çıkmış bir araç görmek beni çok mutlu etti ve şaşırttı.
Evet, yani aslında bizim hep aldığımız tepkiler bu yönde. Senin düşündüğün gibi. Çünkü sportif bir tasarımı, daha yenilikçi bir model, daha dijital bir araç aynı zamanda. Zaten kullanan ve gören müşterilerimiz hep aynı tepkileri veriyor. Çok da beğeniliyor aracımız.
Peki o zaman tam bu cümleni istinaden bir şey söyleyeyim. Kullanan kişiler madem beğeniyorsa biz de bir kullanabilir miyiz içini? Çünkü çok merak ediyorum aracı.
Yani tabii ki de seninle uzun bir test sürüşü yapmak çok memnun
Peki, çok teşekkür ederim.
Şöyle
eder beni.
Teşekkür ederim. O zaman almış kadar sevindim bu arada
takdim edeyim o halde.
O zaman çıkalım istersen.
aracı. Tabii. Peki.
Biliyorsun seninle yıllarca lansmanlara katıldık.
Evet, gerçekten çok güzeldi o günler.
Test sürüşleri yaptık. Birçok model kullandık. Yeni Mokka'ya bindiğinde ne hissettiğin benim için önemli aslında. Neler söyleyebilirsin bana?
Ve direkt söyleyeceğim tek bir şey var. O da senin de masada belirttiğin gibi araca biner binmez ben çok teknolojik bir araca bindiğimi hissettim. Bir de çok sportif bir araca bindiğimi hissettim diyebilirim. Neden diyeceğim bunu da? Çünkü bu kaputun çizgisi, tavandaki siyah kaplama, ekranların sürücüye dönük olması, bir de Opel'in zaten bu efsanevi sportif direksiyonlarını tutma hissi benim hoşuma gitti. Çok sportif bir araç kullanıyorum hissi geldi bana. Benim ilk izlenimim çok güzel oldu.
Genel olarak zaten bizim de aldığımız tepkiler hep bu yön. Çok daha sportif bir araç kullanım hissi ve çok teknolojik bir araç. Özellikle ön konsoldaki o geniş iki ekran Çok yenilikçi.
O zaman ekrandan bahsetmişken sen şefim, ben birazcık dersime çalıştım.
Evet.
Bu 12'ye 12 inç ekranlar Ultimate paketinde, bizim yani test sürüşü donanımında var. Bunun bildiğim kadarıyla iki donanımı daha var.
Evet.
Onlarda da bu ekranlar var mı?
Evet, aslında şöyle Elegance ve GS Line modelimizde de yine iki tane 10 inç'e 10 inç büyük ekranımız mevcut.
Yani bu çünkü biliyorsun senelerce test sürüşü arabalar hep en üst donanım olur. Ama bir alt donanım aldığınız zaman, bazı şeylerde feragat ettiğiniz zaman insan üzülüyor. Onlarda da bu ekranın olması benim çok hoşuma gitti.
Evet, müşterimizin bu yönde bir kaybı olmayacak yani.
Güzel. Ekranlardan açılmışken o zaman şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu ekranlar gördüğüm kadarıyla sürücü ekranına navigasyon yansıtabiliyor, tabela okuyucu var, şerit takip geliyor.
Bravo.
Şimdi şefim biz de eski satış danışmanı olduğumuz için birazcık bunları öyle anlatıyoruz, kusura bakma.
Bana çok bir şey kalmıyor Yılmaz sen. <laughs> Yo, ben dinlemek keyif veriyor bana.
<laughs> Yok, çok teşekkür ederim. Biz de senden çok şey öğrendik.
Yılmaz'cığım gördüğün gibi 12 inç dokunmatik hassasiyeti çok iyi olan bir, yani tıpkı telefonlarımızdaki hassasiyet kadar.
Evet.
Onun dışında Apple CarPlay, Android Auto olarak yansıtma ve projeksiyon olarak da kullanabileceksiniz bu şekilde.
Zaten iki ekranın arasının da piyano black olması ekranların böyle bütün şekilde devam ediyor hissini de vermiş. Şimdi ön göğüslükteki bu detay güzel ama araca bindiğimde yine benim dikkatimi bir detay daha çekti. O da benim hoşuma gitti. Fakat bazı kimselerin hoşuna gitmeyebilir. O da bu siyah tavan döşemesi. Biraz aracı sportif, aynı zamanda biraz basık olarak göstermiş. Bununla ilgili bir alternatifim var mı?
Bunlar da Elegance ve GS Line modelimizde açık renk tavan alabiliyorsun. Bu hissiyat ortadan kalkabilir.
Süper, böyle bir seçeneğimiz de varmış o zaman. Daha biraz teknolojik detaylarından ne gibi artılar var Mokka'da?
Şimdi şöyle adaptif cruise kontrol. Adaptif cruise kontrolle birlikte şerit ortalama özelliği de geliyor bu araçta. Adaptif cruise kontrol devredeyken şeridi ortalama olayı da hem şerit ihlali hem de şeridi tamamen ortalayarak seyret sağlıyor.
Yine buradan devam edelim. Burada Opel'in yine ben hep böyle gözüme çarpan detaylardan konuşuyorum. Çünkü bir kullanıcı yorum olarak ben bahsedebiliyorum. Burada arabaya bindim. Önce güneş gözlüklerimden önce numaralı gözlüklerimi taktım ki <laughs> bu vitesi bir görebileyim.
Evet.
El frenini bir görebileyim istedim. Bunun herkesin sevebileceğini düşünüyorum. Çünkü teknolojik hissettiriyor insana yine kendinizi.
Aslında en büyük de aracın içine bindiğinizde direkt fark edebileceğiniz bir detay.
Evet. Aslında direkt fark edemeyeceğimiz de bir detay olduğu için güzel olmuş.
Evet, aslında evet, öyle de diyebilirim. Çok daha sade, iki parmağınızla çok kolay bir şekilde artı eksi olarak yani.
Hala bir modunu değiştirmedim ben. Cesaret pek etmedim ama.
Evet, ben şu an özellikle bu şekilde kullanmanı istedim. Şu an normal modda kullanıyorsun bu Mokka'yı. Aynı zamanda bu aracımızı 3 modda da kullanabileceğiz.
Bakalım mı, bir basayım mı, değiştireyim mi?
Bakalım, bakalım.
Hemen buradan normal Eco'yu aldım.
Evet.
Yukarıya çıktım, spora aldım.
Evet, şu an spor modda olduğunu anlamışsındır umarım. Evet.
Hemen dikkatimi çekti çünkü spor modu alır almaz gösterge kırmızılaştı, ses arttı, gaz hissiyatı falan.
<laughs> Evet. Yani böyle direkt yani.
Neden buraya kadar spor modda gelmedik diye de bir üzüldüm. Ben spor modu alayım bir zahmet.
Tamam. Buradan sonra sporla ilerleyelim.
Ben sporla gideyim şirkete kadar geri spor modu ama gerçekten EAT 8 şanzımanı arabanın motoruyla çok uyumlu.
Tabii tabii. Uyum, evet. Evet.
Çok uyumlu. Yani çok Çok sessiz, çok dakik, çok net bir geçiş.
Uyum çok önemli.
Drive modu, yani sürüş modunun B segment bir crossover'da olması da güzel bir detay. Çünkü B segmentte bu yine bahsetmedik ama Intelux LED Matrix farlar, bunu biliyorsun. Sadece eğitimlerde bir gün süren eğitimim vardı. Bu farlar da çok teknolojik farlar.
Evet, çok özel.
Sürüş modu bu ekranlarla yani bir B segment değil de üst segment bir otomobile biniyorum hissi bende oluştu. Kendi kullandığım koltuk mesafesini bırakıp arkaya geçtiğimde ben tabii ki segmentine göre, dışarıdan boyutlarına göre mutlaka ki çok geniş bir araç değil ama yeterli düzeyde gördüm ben. Aracın 1200 kilo olması, hafif bir araba kullanmak güzel bir detay ama hafifliğiyle birlikte yani sertlik değil de sportif amortisörleri diyeyim. Bir de aracın salınımı, şasesi spor bir araç kullanıyorum hissini verdi ama güvenilir de bir araç kullanıyorum hissini verdi bana. Sürüş anlamında beğenmediğim bir noktası olmadı. Şu ana kadar Opel herhalde bir 5-0 falan önde benden. Çünkü ben genelde bindim mi o maçı böyle 5-3, 5-4 yapmaya çalışıyorum. Dışarıdan çok beğendiğim gibi içeriden de hem teknolojisini hem de sürüş ergonomisini gayet yeterli buldum.
Ya ben birçok araç şu an son dönemde özellikle kullandığını biliyorum. Çok araştırdığını da biliyorum.
Tabii tabii. Hı hı.
O yüzden senden bunu duymak daha iyi. Çünkü birçok farklı şeyler denemek eleştiri olarak çok daha net olmak demek bence. İyi bir şekilde senin beğenmen hoşuma gitti yani.
Evet, gerçekten biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben bunu test etmekten çok mutluyum.
Her zaman.
Aynı zamanda iki eski donanımı da kullanarak yeni nesil bir mokka nasıl geliştirilir, neler yapılır bunu da görmüş olduk. Bu çizgili kaputun altındaki zaman 1.2.
Nokta 2, 130 beygir gücünde 230 Nm torka sahip.
Hı hı.
EAT 8 şanzıman.
Manuel gelmiyor Türkiye'ye.
Manuel Türkiye'ye gelmiyor. Tek motor tipiyle birlikte 3 donanımda da sunuluyor.
Tek motor. Şöyle bir şey okudum. 2022 yılında bunun elektriklisi de Türkiye'ye gelecek deniyor.
Elektrikli modeli getirmeyi planlıyor.
Doğru mu? O zaman istersen şirkete doğru geçelim.
Tabii Yılmaz'cığım.
Ben daha yine bu şekilde uzun testlere çıkılabileceğini buradan söylemek istiyorum. İnternet üzerinden de randevu oluşturabilirsiniz Mokka için.
Tabii ki. Opel.com.tr'den başvurularını yapabilir müşterilerimiz.
Opel.com.tr'den başvuru randevu alındığı zaman
Surtaş Otomotiv olarak girildiğinde Bornova bizim zaten ekranlarımıza düşüyor. Biz de kendilerini arayıp bir randevu oluşturuyor.
bu aracı test edebilirsiniz.
Tabii ki kesinlikle.
Daha kapsamlı bilgiler istiyorsanız.
Evet.
Şimdi Sercan, biz showroom'da inceledik. İçini de uzun bir test sürüşü yaptık. Teşekkür ederim. Ama soru belli her zamanki gibi. Bir mokka sever olarak showroom'a geldik. Biz ne kadar alabiliriz bu mokkaları?
Yılmaz'cığım şöyle söyleyeyim. Aracımız 3 pakette zaten belirtiyoruz. 3 paket halinde sunuluyor. Başlangıç modelimiz 365.900 liradan başlıyor. Ve 398.000 TL'ye kadar devam ediyor.
Paket isimleri Elegance,
Elegance, GS Line ve Ultimate versiyonu olarak devam eder. Burada da Bold Pad paket dediğimiz ilave bir siyah kaput ve siyah...
İlaveler var, detaylar var. O zaman hemen şurada öyle bir sözünü keseyim.
Tabii aynen.
İlave paketler, burada daha kişiselleştirmek, bazı detayları çıkarmak, eklemek, bunu fiyatlandırmak olarak da İzmir'de ikamet ediyorsunuz İzmir Surtaş Opel bayisine, Aydın ve çevresinde ikamet ediyorsunuz da Aydın Surtaş Opel bayisine ben sizleri gitmenizi tavsiye ediyorum. Beni çok sıcak karşıladınız. Zaten burası benim bir çalıştığım yer değil, bir evim gibiydi açıkçası. Yine o şekilde karşılandım. Her şey için teşekkür ederim. İlginiz, alakanız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Yılmaz'cığım. Tekrar başka bir yeni modelimizde tekrar görüşmek üzere.
İnşallah yeni Astra'yı çok merak ediyorum.
Onda da birlikteyiz. Onda da birlikteyiz.
Mokka'nın elektriklisini çok merak ediyorum.
<laughs> Bekleyeceğiz Yılmaz'cığım.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.